Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Yeni Mahalle OSTİM Sanayi Sitesi ve sektörünün en iyilerinden biri Ziya Makina'dan seslenmekteyiz. Yanımızda yıllara dayalı tecrübesiyle sektöre yön veren ciddi bir işletmecilik yapmakta Sayın Ziya Çetinkol Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektöre olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alıyoruz. Ziya Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Şimdi efendim, bu yoğun temponun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşacaksınız. Ben bunlar için size tabii teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Uzun yıllara dayalı bir çalışma maziniz, geçmişiniz var.
Evet.
Ve yıllara dayalı bu mazinin içerisinde siz kendinizi bu meslekte geliştirdiğiniz gibi şu an yetiştirdiğiniz birçok insan da özellikle sektörde işletmeci olarak hizmetler vermekte.
Var. Evet.
Ve sizin de başarılı işleriniz şu an Türkiye'nin birçok noktasında hem insanlara hizmet ederken hem de kendinizi yenilemeye ve geliştirmeye de devam eden bir işçilik yapmaktasınız.
Evet.
Ticarethane çalıştırıyorsunuz, yanınızda elemanlar çalıştırıyorsunuz ve siz hala çalışmaya devam ediyorsunuz.
Kendi işimi kendim yapıyorum. Tezgahta.
Kesinlikle burada verilen bütün hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, hizmet kaliteniz ve ürün yelpazenizden bahsedeceğim. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize ben sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Ziya Çetinkol kimdir? Sektöre ilk girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Karaman Taşkale bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. bin dokuz yüz altmış beşte ilkokulu bitirdikten sonra mesleğe girdim. bin dokuz yüz altmış sekizin dördüncü ayında iş yeri açtım. O gündür bugündür de.
altmış sekiz yılından beri bu sektörde hizmet veriyorsunuz ve elli yıllık bir geçmiş.
Evet. Evet. Evet.
Bugüne kadar yaptığınız ve bugün Türkiye'de son derece başarıyla kullanılan ürünleriniz var. Biraz söz eder misiniz? Neler yapıyoruz efendim?
Biz karıştırıcı türünde iddialıyım. Konumda iddialıyım. Karıştırılacak maddenin ne olması hiç önemli değil. Şu anda mesela Nurol Holding de var. altı tane büyük mikserimiz var. Teknoloji olarak karıştırıyorlar ve bu karıştırıcıda adını söyleyemeyeceğim bir şeyi karıştırıyorlar. Aynı gıda sektöründe aynı makineden Türkiye'de on iki tane var o makineden. Aşağı yukarı bin litrelik bir mikser beş yüz ile bin litre arasında değişiyor. Bunlar kullanılıyor. Onun yanında hamur makinesi, küçük mikser, laboratuvarlardan bir litrelikten başlayıp bin litreye kadar imkanımız var.
Sıvı ve katı bütün ürünlerin karışımlarını yapabilecek karıştırıcıyı yapıyoruz.
Hiç önemli değil. Her türlü karıştırıcı var.
Hangi talep gelirse gelsin onlara cevap verebiliyorsunuz.
Yani nereden gelirse gelsin.
Biraz evvel söylediniz. Türkiye'nin birçok noktasında şu an çalışan ürünleriniz olduğu gibi yurt dışından da gelen taleplere cevap veriyorsunuz.
Yurt dışında da var. Evet. Mesela en basit, yani basit gördüğümüz bir makinamız Amerika'ya kadar gönderdik.
Yani buradan değerli izleyicilerimize bir kez bunu hatırlatmak istiyorum. Amerika'nın buraya verdiği siparişin hangi özellikleri, kriterleri taşıması gerektiğini bir kez daha hayal edin. O kriterleri kabul eden Amerika buradan makina ihraç ediyor. Yani burada yapılan ürün Amerika'nın kabulünü alacak garantide ve güvenilirlikte hazırlandığını hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Tabii ki son derece başarılı çalışmalar yapıyorsunuz. Şimdi biraz evvel söyledik, Türkiye'nin ve dünyanın birçok noktasında ürün gönderebiliyoruz.
Teşekkür ederim. Evet.
Bizi izleyen değerli izleyicilerimizden yine böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşabilecekler efendim izleyicilerimiz?
Bize internetten ulaşırlar genelde.
Paylaşalım isterseniz değerli izleyicilerimizle sizlere ulaşabilecekleri web sayfalarını izin verirseniz w w w nokta ziya makina nokta com nokta t r web sitesi, yine telefon numaralarınız da var, mail adresiniz de var.
Evet. Ya da telefondan. Evet.
E-mailinizi hemen değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. info at ziya makina nokta com nokta t r. Bu sosyal medya sayfalarından Ziya Makina firmasına ulaştığınızda verilen hizmetle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabileceğiniz gibi ayrıca telefon numaralarınız var.
Aynen.
Sizlere ulaşabilecekleri telefon numarası sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz doksan beş otuz altı elli sekiz ve yine üç yüz on iki alan koduyla üç yüz doksan beş otuz altı doksan üç nolu telefonlardan ve fakslardan sizlere ulaşabiliyorlar.
Fakstan ulaşıyorlar. Veyahut da
Sosyal medya sayfalarından ulaşabiliyorlar ve hatta belki sizden yirmi dört saat bu konuda sadece hizmet almak adına değil, danışabilmek adına da sizleri izleyicilerimiz arayabilir.
yirmi, yirmi tabii ki
Şimdi Ziya Ustam, çok uzun yıllara dayalı bir sektörde hizmet veren işletmeyiz ve işletmeye baktığımızda bugün artık sektöre yön veren ciddi bir işletmecilik yapıyorsunuz.
arayabilirler. Evet.
Fakat işletme bazında baktığımızda sektörde siz yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden firmalar da var. Özellikle müşterilerin ısrarla Ziya makineyi tercih etme sebebi size göre nedir?
Kalite. Kaliteden kesinlikle ödün vermedim. Başladığım günden bu tarafa. Fiyattan ödün veririm ama kaliteden kesinlikle ödün vermem.
Taahhütlerimizi zamanında yerine getirmek, verilen hizmetin ve ürünün arkasında durma özelliklerini siz diğerlerinden ayıran
Yani zamanında yerine getiririz ve yaptığımız işin arkasından kesinlikle gitmeyiz. Buradan çıkan makinenin arkasından tamire gitmeyiz.
harika.
Çünkü ihtiyaç duyulmaz.
İhtiyaç duyulmaz. Şimdi çok ilginç bir şey hemen değerli izleyicilerimize paylaşacağım. Şu an ekranda görüyorlar. Bundan yıllar önce bin dokuz yüz doksan yılında yaptığınız bir makine şu an faal çalışıyor.
Evet. Evet.
Sadece motorla ilgili zannediyorum bir sıkıntı çıkmış.
Evet.
Siz onu yine revize ettiniz ve şu an yine çalışır durumda.
Evet. Tabii ki aynen. Bir, do- bir otuz sene daha çalışır.
Yani otuz sene önce yapılan makine bugün bir küçük tadilat sonrası bir otuz sene daha devam edecek.
Aynen öyle.
Onun için özellikle biz şunu söyleyebiliriz sizin için. Yani taahhütleri zamanında yerine getirmek ama en önemlisi zannediyorum verilen hizmetin ve ürünün arkasında durma özelliğiniz.
Aynen.
Kaliteli ve marka ürün yapmanız.
bin dokuz yüz yetmiş üçte başladım ben bu sektöre. bin dokuz yüz yetmiş üçteki yaptığım makineye bugün yedek parça gönderebilirim.
kırk sene küsür, kırk küsür sene önce yapılan bir makinenin yedek parçası bugün gönderilebilir. Halihazırda onun tadilatı, tamiratı, bakımı, onarımı ya da işleyişiyle ilgili herhangi bir sıkıntı onlara müdahale edebiliriz, gidebiliriz ve istediği parçayı da ona hemen temin edebiliriz diyorsunuz.
Evet. Her şey ederiz. Aynen. Edemem. Aynen.
Şimdi şu an sektörde en iyisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum Ziya Ustam. Gelecekle ilgili ne gibi planlarımız, projelerimiz var?
Vallahi açlık yaşandığımız için çok fazla proje üretmiyorum.
Hı hı.
Gelen talebe cevap vermeye çalışıyorum. Zaman geçiriyorum şu anda.
Artık kaliteden ödün vermemek. İlk projemiz müşteri memnuniyeti yapalım diyorsunuz.
İlk projemiz o. Müşteri mahalle.
Bize gelen taleplere cevap verelim.
Yani.
Ama sanki siz burada duramayacaksınız gibi.
Yani.
Ya ben sizin o yaratıcı kişiliğinizi burada devam ettireceğinizi hayal ediyorum ve düşünüyorum.
İnşallah Cenab-ı Allah sağlık sıhhat verdiği müddetçe devam ettirmeyi düşünüyorum ama çok ileri eleman sıkıntısından dolayı
Umuyorum da böyle dert gerçekleşir, devam eder. Umuyorum burada inşallah sizin aradığınız eleman özelliklerine sahip elemanlar gelir ve siz de bu mesleği bugüne kadarki bilgi birikiminizi ve becerilerinizi onlara aktarma imkanı bulursunuz.
yok. Onun imkan gelirlerse aktarmayı memnuniyetle isteyerek keyifle veririz.
Keyifle diyorsunuz, yapacağız.
Hı. Sorulan bir soruya cevap veririz. İlla ki bizim burada çalışması gerekmiyor. Hı hı. Yan komşuda çalışsa, başka yerde de çalışsa gelip sorulan soruya gücümüzün yettiği kadar bilgimizle cevap vermeye çalışırız.
Şimdi Ziya Ustacığım sizinle.
Ben bu konuyu bir şey daha yapayım.
Buyurun. Lütfen.
O siyatın üyesiydim ben eskiden. Hı hı. OSTİM Çalışanlar, Sanayi İş Adamları Derneği'nin üyesiydim. Hı hı. Orada bundan on beş yirmi sene önce bir kelime kullandım. Bir gün gelecek çırak bulamayacağız, eleman bulamayacağız dedim. Arkadaşlar güldü ve bugün o geldi.
İşte o günleri yaşıyoruz.
İki, orada bir kelime daha kullandım. Eline parçayı alacaksın. Bunu nerede yaptırırım, hangi ustaya yaptırırım diye soracaklar dedim. O gün de geldi. Yani işsizlik yok diye kesinlikle kabul etmiyorum. İş var, işçi yok. Çalışacak adam telefon ediyor. Ben abi kahvedeyim, beni arar mısın? İş ilanım var diye soruyor. Böyle bir iş arama imkanı yoktur. Şekli de yoktur.
Yani artık meslek öğrenme adına insanların fedakarlık etmediği, hakikaten gayretin ve çabanın olmadığı, kolay zengin olabilme, çabuk zengin olabilme hayallerinin kurulduğu, sanata gerçekten herkes tarafından yeterince değer verilmediği bir ortam yaşıyoruz.
Evet.
Ancak bu gidişatta hepimizin için özellikle söylüyorsunuz, biraz evvel söylediğiniz gibi zulüme belki eziyete dönüşecek, hiç kimsenin bir şey yaptırabilecek bir atölye bulamadığı ya da sanatkar bulamadığı ortamlara doğru gidiyoruz. Allah hep bize yardım etsin bu konuda.
İnşallah.
Umuyorum ve diliyorum bazı şeyler değişir. Bu konuda da buyurun.
Orada bir şey daha ilave etmek istiyorum müsaadenizle.
Lütfen.
İşsizlik çok çabuk giderilir. Çok çabuk çözülür. Ne zaman çözülür? Belediye yardımı keserse, valilik kira yardımını keserse, bilmem ne yardımını keserse, insanlar çalışma zorunluluğuna başladığı gün işsizlik kendi kendine çözülür.
İnsanlara çalışma zorunluluğu yaratırsa,
Ne zaman ki devam edersek bu şekilde
insanları haylazlar teşvik ederiz.
biraz daha teşvik ederiz, daha da kötüye gideriz.
Harikulade. Şimdi sizinle yaptığımız özel sohbet esnasında Ziya Ustam, özellikle bana söylediğiniz bir şeyden ben çok çok fazla etkilendim. Biz çocuk yaşlardaydık, ilkokuldaydık. Öğretmenlerimiz zaman zaman ya da büyüklerimiz bize sorardı büyüyünce ne olacaksın diye. Ben tornacı ve makine mühendisi olacağımı söylüyordum.
Evet.
Bunun hayallerini kuruyordum dediniz. Ve bugün o çocukluktan bugüne kurmuş olduğunuz hayalleri gerçekleştirdiğiniz bir ortam yaşıyorsunuz. Umuyorum ve diliyorum bundan sonraki yaşamınızda da Hayal ettiğiniz her şeyin en güzeli sizlere inşallah yaşama nasip olur.
İnşallah Cenab-ı Allah herkese versin, içinde bize de versin.
İnşallah efendim. Bizlere burada zaman ayırdığınız için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Ankara Yeni Mahalle Ostim Sanayi Sitesi ve kırk yılı aşkın bu sektörde hizmet veren sektörün en iyisi Ziya Makina'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.